Klonlamaya şöyle bir bakalım. Gen klonlama işleminde örneğin hangi genler klonlanıyor? Örneğin insülin hormonu üreten geni klonlamak istiyorum. Önceden şu yapılırmış. Kadavralardan alınan insülin hormonları alınıp ilaçlarda kullanılıyormuş. Ama şimdi ne yapıyorum? Örneğin en çok bu anlamda bakteri kullanıyorum. Bakteriye insülin hormonu üreten geni veriyorum ve bakterinin laboratuvar koşullarında çoğalmasını bekliyorum. Ve bu bakteri çoğaldıktan sonra onun vücudundaki yapısındaki insülinleri alıyorum ve ilaç olarak kullanıyorum. Yani bir kadavradan aldığım insülin ile şartlar uygunsa 20-25 dakikada bir bölünebilen bir bakterinin ürettiği insülin birbirinden çok farklı, miktar olarak çok farklıdır. Bu anlamda gen klonlama işlemi ciddi anlamda önemlidir, değerlidir diyebiliriz. Nasıl gerçekleştiriyorum? Öncelikle klonlanacak geni, yani insülin hormonunu üreten gen bulunduğu DNA'dan yani hücreden izole edilecek öncelikle. Önce izole etmekten kastım ne? Ben bu geni o bölgeden çıkaracağım. Sonra gen ve bakteri plazmiti, plazmit dediğim neydi? Bakterilerde bulunan ve kalıtsal özellik taşıyan DNA parçalarıydı. Gen ve bakteri plazmiti restriksiyon enzimiyle kesilir. Bazı sorularda karşımıza çıkar. Hemen yazalım. Restriksiyon endonükleaz enzimi. Bu şekilde de duyabilirim. Kısaca restriksiyon enzimi de derim ya da restriksiyon endonükleaz enzimi de diyebilirim. Bilginiz olsun, karşımıza çıkabilir. Daha sonra kestikten sonra gen ve bakteri plazmiti ne yapmam lazım? Bunları birleştirmem lazım. Birleştirme sırasında da ligaz enzimi kullanıyorum. Ligaz enzimiyle birleştirdim ve artık şu an elimde bakteri plazmiti ile birlikte insana ait bir gen bulunuyor. Yani bakteri artı insan geni, yani kombin bir gen, rekombinant DNA oluşmuş oluyor. Artık kombinlemiş oldum. Rekombinant DNA oluşturdum ve oluşturduğum bu rekombinant DNA, yani plazmit ya da rekombinant DNA diye de <clears throat> sorularda karşıma çıkar. Plazmit bakteriye aktarılır ve bakteri uygun koşullarda çoğaltılır diyebilirim. Bu sıralama önemlidir. Sorularda çok sorulur. Hemen şöyle metin olarak yazdığımız kısmı şu şekilde şöyle bir bakalım.
İnsülin hormonu üreten geni şu şekilde DNA'dan, yani hücrenin içinden izole ettim. Dışarıya çıkardım. Daha sonra bakterinin plazmitini kestim. Ve bu kesme işlemini yaparken hangi enzimi kullandım? Restriksiyon enzimini kullandım. Daha sonra ne yaptım? Burada rekombinant DNA'yı kesmiştim. Bir de insülin hormonu üreten genim var. Şöyle gösterelim. Bu insülin hormonu olsun. Ben bunu ligaz enzimiyle birleştirdim. Ve birleştirdikten sonra ne oluşturdum? Rekombinant DNA'yı oluşturmuş oldum. Rekombinant DNA'yı oluşturduktan sonra tekrar ne yaptım? Bakterinin içerisine ekledim. Hemen şuradan birleştirdiğimizi de gösterelim. Sonra bu bakterinin uygun koşullarda ne olmasını bekledim? Çoğalmasını bekledim ve böylelikle insülin üreten gen de bu bakteriyle birlikte çoğalmış oldu. Burada en önemli kısmım şu. Rekombinant DNA ne demek? İnsana ait artı bakteriye ait geni taşıyan DNA demek. Rekombinant DNA. Restriksiyon enzimiyle kesiyorum. Ligaz dediğim enzimle birleştirme işlemini yapıyorum ve tekrar bakteriye aktarıp çoğaltılmasını sağlıyorum.